Dindarlarımızın, muhafazakarlarımızın iktidarı var. Memleketin haline bakın. Adaletle kalkınma vaadi var. Adaletle kalkınma diye ismi olan, hassasiyetleri bu olduğu için yirmi üç yıldır milletin arkasında durduğu bir iktidar var. Adaletin haline bakın, kalkınmanın haline bakın. Çocuklarımız madde bağımlılığının pençesinde. Gençlerimizin haline bakın. Uyuşturucu bataklığında çocuklarımız yitip gidiyor elimizden. Anneler, babalar evlatları ölsün diye dua etmek zorunda kalıyorlar. Kendilerini evlatları öldürecek diye. Çocuklarımızın haline bakın. Türk'ün, Türk milletinin fıtratına suikast ediliyor. Annelerini öldürüyor Türk milleti. Babalarını doğuruyor. Evlatlarına cinsel istismarda bulunuyor. Bu Türk milletinin haline bakın siz. Bizde asla rastlanmaz diyeceğimiz niteliksiz suçlar, günahlar işleniyor. Şu memleketin haline bakın. Konuşurken, konuşurken hikmetli sözler söylemek iyidir. Bayılırsınız konuşurken hikmetli sözler söylemeye, veciz nutuklar atmaya. Bu Anahtar Parti bu kürsülerde güzel laflar etmek için kurulmadı. Bu güzel laflar ederek bu hale getirdiğiniz memleketi toparlamak için kuruldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı. Siz iki bin ikide memleketinize açıklayıp vaat ettiğiniz programı gerçekleştiremediniz. Bu Anahtar Partililer sizin iki bin ikideki programınızla parti kurmaya karar verdiler. yirmi üç yıldır beklendiniz. Bu beşer yıllık dilimlere bölsek iktidarınızı, iktidarınızın en güçlü, en kudretli, en maharetli, en başarılı olduğu dönem, en çok tenkit ettiğiniz parlamenter sistemde geçirdiğiniz dönemdir. En çok övündüğünüz dönem, en çok icraatlarıyla Türk milletine nefes olduğunuz dönem ilk iki döneminizdir. Sizin dahi mahcubiyetiniz olan, memleketinizin de derdi olacak kadar büyük sorunlara sebep olan, övündüğünüz, her derde deva olur diye savunduğunuz, ne olduğunu tarif edemediğiniz bu Allah'ın belası Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Kendi iddialarınızın altında kaldınız. Siyaseti yüzde elli artı bire mahkum ettiğiniz için bölücülüğe siyaseti kurban ettiniz. Yüzde elli artı bir diye bir şeyi sizi nasıl ikna ederek bu noktaya getirdiler bilmiyorum. elli artı bir dediğiniz için siyaseti ilkesiz, ölçüsüz, münasebetsiz ittifaklara meze ettiniz. Kiminiz Dem'in peşinde, kiminiz Hüdapar'ın peşinde siyaseti iki paralık ettiniz. İktidarda kalmak uğruna yapmanız gereken şeyler vardı. İktidarda kalmanıza sebep olacak, imkan olacak şeyler memleketinizin dertlerine kavuşmanızdı. Kavuşamadınız. Rakiplerinizin arasında çıkarabildiğiniz nizaya iktidar imkanı bulabilip ona da siyaset dediniz. Sorun çözmeliydiniz. Enflasyonu düşürmeliydiniz. Faizi indirmeliydiniz. İstihdamı artırabilmeli, çocuklarımızın hayallerine kavuşabilmeliydiniz. Üretenin arkasında durabilmeliydiniz. Pasaportumuzu itibarlı hale getirip ticarete fırsat ve imkan olabilmeliydiniz. Başaramadınız. Sadece C H P'yi yenmeye konsantre olabildiniz. Her seçimde C H P'yi yenmekten mutlu mesut olabilmiş, sonra da seçmenlerinizin karşısına yapamadığınız her işi C H P'ye ciro edebildiniz. İşsizlik var diyen herkese Kemal Kılıçdaroğlu diyebildiniz. Faiz çok yüksek diyenlere Meral yüzünden dediniz.
Memlekette bu kadar sorun var diye size itiraz eden herkese dış güçler diye sitem ettiniz. Teflon kaplanmış gibisiniz maşallah. yirmi üç yıllık iktidarın hiçbir safhasında mesuliyet üstlenemediniz. Bizden kaynaklandı diyemediniz. iki bin yirmi üç seçimlerinde rakiplerinizi yenmek hassasiyetini bölücülerle beraber değiliz diye ifade ettiniz. Milletinizden vekalet istediniz. Milletinizin içinde yaşadığı şartları bildiğiniz halde bu fakirliğe katlanmaları için kendi milletinizi bölücülerle beraber değiliz diye ikna ettiniz. Devlet millet düşmanlarına gülmüyoruz. Biraz enflasyon yüksek, biraz faiz var. Bunları halledebiliriz ama memleketi sahipsiz bırakamayız. Bölücüleri de sevmeyiz dediniz. Rakiplerinizi millet sinesinde bu hassasiyetlerinizle mahkum ettiniz. Bize oy verin, bize oy vermezseniz bu altılı masanın kurmayları devletin, milletin düşmanlarıyla Cumhurbaşkanlığını pazarlık konusu yapacaklar diye vicdanlara kendi iktidarınızı yük ettiniz, yük. Kemal Kılıçdaroğlu gelirse Öcalan'la muhatap olacak dediniz, serbest bırakacak dediniz, Selahattin'i dışarı çıkaracak dediniz, H D P'lilerle pazarlık yapacak, devleti beraber yönetecek dediniz. Bunlara sakın ha oy vermeyin dediniz. Biz size birazcık fakirliğinize sebep olacak yük olduk. Biz sizin çocuklarınızın umutlarına, hayal kuramamışlığına galiba maharetsizliğimizle sebep olduk dediniz ama sonra milletin devlet millet hassasiyetini suistimal ederek dediniz ki alnınıza da leke sürmedik. Devletin makamlarını da pazarlık konusu etmedik. Devlet millet düşmanlarını da sevmedik dediniz. Sonra milletiniz fakirliğe razı oldu. İşsizliğe razı oldu. Evlatlarının işsizliğine razı oldu. Yüksek enflasyon altında çalışmaya, şirketlerini ayakta tutmaya razı oldu. Batmaya razı oldu. Sonra Öcalan'ın kapısına meclisten heyet gönderdiniz. Ben, ben şunu bilin, vesilenizle Türk milleti bilsin. Ben kendimi bildim bileli, vatanıma, milletime, dinime, devletime adanmış bir ömür yaşamaya gayret ediyorum. Bulabildiğim imkanları, milletim adına bulabildiğimi, benim bulduğum bir imkanları da milletimden bulamayanlara borçlu olduğum duygusunu hiç kaybetmeden siyaset yapıyorum. Milletim utanmasın, yaptıklarımızdan muzdarip olmasın, bizim yaptıklarımızdan milletimizin alnına leke sürülmesin, milletimizin ufkunda umutsuzluk dolanmasın diye bedel ödemeye razı oluyorum ben. Şehit cenazelerine katılıyorum. Geçen yirmi üç Nisan'da çocuklarımızı ağırlarken şehit haberi geldi. Çocuklarımıza hediye edilmiş Ulusal Egemenlik Bayramımızın şenliği içerisinde çocuklarımız hür ve müreffeh bir vatanda yaşasınlar diye sınır boylarında evlatları şehit olan bir milletiz biz. Biz çocuklarımızla Egemenlik Bayramı'nı kutlarken evlatlarımız huzurla yaşasın diye şehit haberi geldi. Vefat etmiş, vurulmuş, terör saldırısında katledilmiş bir evladımızın haberi geldi. Mecit Day, Trabzon, Trabzon'a şehadet haberi geldi. Ben Trabzon'a gittim. Giderken açıklama düştü. Milli Savunma Bakanı'nın sonra açıklamasının görüntülü kısmı düştü. Drone çarptı. Bu cümle bu kadar. Drone çarptı, kurtaramadık.
Beni duysunlar diye böyle tane tane anlatıyorum. Evlatlarınızı kimin öldürdüğünü söyleyemeyecek kadar size vakar kaybettiren şey nedir? Evlatlarınıza saldıran itlere it diyemeyecek kadar size, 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 size bu, bu tenezzül ettiğiniz şeyleri bak duysunlar. Millet burada, Cumhur burada, burada Cumhurbaşkanımız duysun. Bunu Cumhurbaşkanımız duysun. Bunu artık AK Parti Genel Başkanı değil, Cumhurbaşkanımız duysun. Biz milletiz. kırk yıldır teröre evlat veriyoruz. kırk yıldır. İsimlerini söylerken içimiz titriyor evlatlarımızın. Gönderiyoruz kınalayarak vatan beklesinler diye. Ay yıldızlı al bayrağı sarılı alıyoruz evlatlarımızı kırk yıldır. Duysunlar, Yaşar Güler de duysun. Ordumuzun komutanlığını yaptı. Drone çarptı, kurtaramadık değil. P K K terör örgütü saldırdı. Bu alçaklara nefes aldırmayacağız diyeceksiniz. Muhatap olmayacağız diyeceksiniz. Bunlarla oturmayacağız, görüşmeyeceğiz diyeceksiniz. Süreç diye içine devleti, süreç diye içine düşürdüğünüz, siyaseti zillet olarak düşürdüğünüz bu, bu münasebetsizliği güya devam ettirmek için gösterdiğiniz acziyeti size her zaman hatırlatacağız. Şunu unutmayacaksınız. Ben cenazeye gittim. Daha önce çözüm sürecinde şehit olmuş bir kahramanımızın kuzeni, bir kız kardeşimiz. Şehit yakınlığı onları akraba ediyor birbirlerine. Namazdan çıkınca cami çıkışında karşılaştım. Dedi ki benim, bizim, senden başka hiç kimsemiz kalmadı. Eğer sen de vazgeçersen Allah katında senden davacı olacağız. Eğer sen de bizi unutursan, sen de bizi bırakırsan Allah katında senden davacı olacağız. Hiç kimsemiz kalmadı. Şimdi bu sözümü iyi duysunlar. Allah'a yemin olsun. Milletimiz teveccüh gösterir. İmkan bulursak. Bu Türk'ün şerefli meclisinde çocuklarımızı öldüren birini sevene bir kuruş haramdır, haram. Kimse giremeyecek. Allah'a yemin. Bu memlekette bu bugün görüştükleri, ağırladıkları, uğurladıkları adamlar var ya, fotoğraf çektirdikleri, kapılarda karşıladıkları bu adamlar. Bu adamların Cemil Bayık'la, Karayılan'la, Hüseyin Peyman'la, Bese Hozat'la, neyse adları, it sürüleriyle bunların Dağlıca, Dağlıca, Aktütün, Dağlıca'da, Aktütün'de baskın yemişiz. Evlatlarımız sıralı tabutlarla bize gelmiş. O saldırıları, o hain pusuları kuran alçaklarla bunların fotoğrafları var. Siz bu kapılarda bu adamları neyle ağırlıyorsunuz? Ne diye ağırlıyorsunuz? Kandil'de fotoğrafları var bunlarla. Baskınları planlamışlar. Ellerine silah vermişler. Suikast diye planladıkları, pusu diye kurdukları bu alçaklıklarda son mermisine kadar vuruşmuş evlatlarımızın son mermisini bu bittikten sonra evlatlarımızı katleden bu alçaklarla sizin ne işiniz var?
Bak bunları unutmayacağız. Bunları unutursak kanımız kurusun. Ben kalbim nerede biliyor musunuz? Bu işler öyle hamaset diye söylediğim işler değil. Şehidini unutan bir millet ayakta kalamaz. Şehidinin şehitliğine, geride kalmışlığına, evlatlarından, evlatlarından geride kalanların yaşadıklarına sırtını dönen siyaset memleket yönetemez. Siz bilmezsiniz. Yaşayan bilir. Gömersiniz, siyaset bilmez, biz bilmeyiz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez dersiniz. Nutuk atarsınız. Kürsülerde mikrofonlar sunulur önünüze. Konuşursunuz. Bu topraklar şehitler diyarıdır dersiniz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez dersiniz. İşinizi düzgün yapmazsanız, vazifelerinizi yapmazsanız herkes döndüğünde bilirsiniz ki, görürsünüz ki cenazelerin defninden, şehitlerimizin veda töreninden bir saat sonra gidin bakın bakalım şehitler kimler için ölüyor. Gidin bakın bakalım mezarın başında bir garip ana, bir mahzun baba, nasıl büyüyeceğiz endişeleri gözlerine vurmuş küçücük körpecik çocuklar kalıyor mezarların üstünde. Sonra yıllar yılı oraya gidiyorlar. Hiç vazgeçmiyorlar. Siz sadece, biz sadece törenlere gidiyoruz. Nutuk atıyoruz. Mikrofonlar uzanıyor, laf ediyoruz. Sonra o çocuklar babasız büyüyorlar, anasız büyüyorlar. Okul çıkışlarında anneleri babaları olanların babalarına doğru koştuğu zamanlarda bazı çocuklar baba sesini duyar duymaz başlarını önlerine eğiyor. Böyle büyüyorlar. Siz kimi ağırlıyorsunuz? Herkes uyuyor. Siz uyuyorsunuz çocuklarınızla. Biz uyuyoruz. Çocuklarımızla biz uyuyoruz. Gece üstlerine yorganları çektiklerinde hıçkırıklar var yorganların altında. Siz kiminle oturup kalkıyorsunuz? Efendim, terörsüz Türkiye istemiyor musunuz? Laf da böyle. AK Parti Genel Başkanı'nın. Cumhurbaşkanı'na demiyorum, risk var. Siz terörsüz Türkiye istemiyor musunuz? İstiyoruz. Terörsüz Türkiye istiyoruz. Terörün canına okuyun istiyoruz. Teröriste nefes aldırmayın istiyoruz. Sizin bıraktıracağınız silah, elinde bırakacak silahı olmayan P K K'nın değil. Türk devletine şu anda namlularını doğrultmuş, cüretkarlığını devletle buluşturma azgınlığına düşmüş, ayartılmış P Y D'nin elindeki silahları bıraktıracaksınız. K C K'yı dağıtacaksınız, K C K'yı. K C K'yı dağıtacaksınız. Uyuşturuculuğun, insan kaçakçılığının, her türlü kuralsızlığın, her, her türlü melanetin organizasyonunu yapan K C K'yı dağıtacaksınız. Neymiş efendim? Bunları şunun için arz ediyorum size. Bizi devlet millet düşmanlarıyla görmeyeceksiniz. Gülerken görmeyeceksiniz. Sahnenin önünde de arkasında da görmeyeceksiniz. Önünde bağırırken, arkasında gülerken görmeyeceksiniz bizi. Devlet millet düşmanlarıyla, vatanımızın milletin hasımlarıyla, çocuklarımızın katilleriyle siyasetin alanı içerisinde bir imkan bulursak devletin, milletin imkanlarından bir kuruşu bunlara haram edebilmenin maharetiyle göreceksiniz bizi. Bu efendim şimdi şöyle bir durumla karşı karşıya siyaset. Millet niçin siyasetçiye kızıyor biliyor musunuz? Bu siyasetçilerin diyorlar sevgisine itimat edilmez. Düşmanlığına itibar edilmez. Dostluğuna itibar edilmez. Dost olup düşman olmadıkları, düşman olup dost olmadıkları, sevip sövmedikleri, sövüp sevmedikleri bir tane adam kalmadı diyorlar bunlar. yirmi üç yıllık iktidarın elli artı bir ilkesizliğinin de sebep olduğu bir şeydir bu. Kazanmak için her yolu mübah görmenin, kazanayım da sonra düşünürüz diyebilmenin, popülist siyasetin, ilkesiz siyasetin sebebidir bu. Devlet Bey'in terörsüz Türkiye diye başlattığı Henüz milletin şaşkınlığını üstünden atamadığı için henüz isyan etmeyip bağırıp çağırmadığı ama izleyip mahzunluğunu kalbine gömdüğü bu sürecin itiraz edeniyiz biz. Sadece buna değil, bu yaptıklarına değil, dün düşman olduklarına dost olmayı hak gören siyasete de itiraz ediyoruz. Sadece efendim bu heves ettikleri iktidar hevesinin arkasında, ittifak arayışlarının arkasında değil. Biz yapınca bir hikmeti vardır, siz yaparsanız mutlaka devlet düşmanısınızdır diyen keyfiliğe de itiraz ediyoruz. Ben söylesem bu salona hiçbiriniz gelmezdiniz. Ben böyle bir sözü söyleseydim siz bu salonda toplanabilmezdiniz. Ama memlekette her şeyi söylemeye hakkı olan bir siyaset var. Şunu bilin. Bu koca memleketi ayağa kaldıracağız. Hem de ilkeli siyasetle. Dün öyle diyordunuz, bugün böyle diyorsunuz diye bir tane bagajımız yoktur bizim. Allah'a hamdolsun ki ben sizin huzurunuza devletin, milletin düşmanlarını daha önce övmüş, onlara gülmüş, onlarla oturmuş, onları sevmiş, onları sevenleri sevmiş bir adam olmak gibi bir utançla gelmedim. Allah'a hamdolsun. Kendimi, kendimi bildim bileli bu hassasiyet koordinatlarında duruyorum. Şimdi Anahtar Parti'nin sadece bu konuda değil, haramında yalanında, plansızlığında, programsızlığında, taassubunda, yönetim, yönetim aşınmasına sebep olan nepotizminde, israfında, sınırları bekleyemediği için gevşekliğinde, bölgede bypass edildiği için ferasetsizliğinde, ne varsa hepsine yetebilecek bir kuvvetin, kudretin hazırlığındayız. Biz Türk milleti adına seksen beş milyonu ayırmadan, kayırmadan, kimlik derdine, mezhep, meşrep, aidiyet tartışmasına düşürmeden memleketi ayağa kaldırabilmenin hazırlığındayız. Milliyetçiliğimiz mesuliyetli bir milliyetçiliktir. Milliyetçiliğimiz kürsüde ölmüşlerimize atıf yaparak hamasi nutuklar atmaktan daha mühim vazifeleri vardır. Milliyetçiliğimiz hazine doldurmalıdır. Milliyetçiliğimiz çocuklarımızın hayallerine kavuşmalıdır. Paramızı değerli kılmalıdır. Pasaportumuz itibarlı olmalıdır. Kayseri'de kendisine pasaport verdiğiniz her iş adamı dünyanın her tarafına verdiğiniz pasaportla girip çıkam- çıkabilmelidir. Milliyetçiliğiniz bunu sağlamalıdır. Üniversiteleri gürül gürül bir ülke, hapishaneleri boş, hastaneleri boş, spor alanları, mesire alanları, kütüphaneleri cıvıl cıvıl bir memleket kurabilmelidir milliyetçilik. Dindarlık, yolsuzluğun pençesine düşmüş bir ülkeyi yolsuzluğun pençesinden alabilmeli, tasarrufun üretimin kalesi haline getirebilmelidir. Dindar